Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. AK Parti'den emekliye zam açıklaması, yasallaştıracağız. Bir takım ziyaretlerde bulunmak ve partisinin düzenlediği iki bin yirmi üç Kars şehir buluşmalarına katılmak üzere Kars'a gelen AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, orta vadeli ekonomi programı ve emeklilerle ilgili açıklamalarda bulundu. İnsanların ekonomik düzeyini çok daha iyi bir noktaya hep birlikte taşıyacaklarını ifade eden Akbaşoğlu, orta vadeli programın sonunda kişi başına düşen milli geliri ise on dört bin, on beş bin dolarlara çıkaracak bir noktayı yakalayacaklarını belirtti. Akbaşoğlu, emeklilerin beklentileri doğrultusunda, emeklilerin yüzünü güldürecek bir düzenlemeyi mecliste yasallaştıracaklarının müjdesini verdi. AK Parti Kars İl Başkanlığı'nı ziyaret eden AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, burada gazetecilere açıklamalarda bulundu. Akbaşoğlu, pandemi nedeniyle bütün dünyanın yapısında bir dalgalanma söz konusu oldu. Emtia fiyatları arttı. Ulaşım bir ara pandemi nedeniyle kesildi, kesintiye uğradı. İki yıldan fazla süren pandeminin etkileri dünyada da büyük bir takım dalgalanmalara ve enflasyonun artmasına, bunun da Türkiye'ye yansımasına sebebiyet verdi dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.